Evet, merhabalar. Uzun zamandır çekim yapmadım. Son gelişen olaylarla ilgili size nacizane uyarılar vermek istiyorum. Evet, on yedi Temmuz'da yirmi bir otuz birde yirmi dört derecede Yengeç Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşti. Yengeç Burcu ev, yuva, aile ve yengeç anaç bir burçtur. Ve aynı zamanda da vatanla da ilişkilidir. E, Plüto ile analitik derecede ve kuzey ay düğümleriyle, güney ay düğümleriyle, ay düğümleriyle yaptığı karşıt açılardan dolayı Plüto zaten e, kendi zorlayıcı bir gezegen. Her şeyi baştan yaratıp tekrar yapılandırır. Bu da bize demek ki birçok değişime ve yeniliğe e, giden bir yolda ilerliyoruz demek ki, hem ülke olarak da vatan olarak da. Ve tabii ki de çok önemli haritalarımızda acaba Plüto nerede, e, Yengeç Burcu nerede, bunlarla da çok bağlantılı. Fakat değişime dönüşüme giden, aynı zamanda da birazcık bizi zorlayan, belki de harekete geçiren e, bir yeni ay gerçekleşecek. Özellikle de e, teknolojik alanlarda ilerlemeler olduğu için Kova burcu yükselişe geçeceği bir e, yeni ay olacak bize arkadaşlar. Aynı zamanda da size şu konuda da uyarı vermek istiyorum. Nacizane e, haritalarınızda e, yirmi iki derecede